Kardeşler, kardeşlik uğruna bütün dünyanın infak edileceği kadar önemli bir ibadettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet ettiği hadiste اَوْثَقْ عُرَ الْاِيمَانِ الْحُبُّ فِاللّٰهِ وَالْبُغْضُ فِاللّٰهِ وَالْمُوَالَةُ فِاللّٰهِ وَالْمُعَادَةُ فِاللّٰهِ. İmanın en sağlam kulpü Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, Allah için dost olmak, Allah için düşman olmaktır. Bu bizim şiarımız ve imanımızdır. Şimdi kardeşler şuraya dikkat edin. Tarih boyunca, buraya dikkat kardeşler, tarih boyunca İslami camialar içinde şeytana uşaklık eden, nefsine kapılan, fitnesiyle, fesadıyla, yalanıyla, iftirasıyla, kin ve hasediyle tevhid ehlini birbirine düşürmeye çalışan ve tevhid ehlinin birliğini bozmaya çalışan fitne ve fesat ehli daima olmuştur. Tarihte hiç eksik olmadı bunlar. Ve bugün de olmaya devam ediyorlar ve yarın da olmaya devam edecekler. Bunların varlığı bitmez. Allah Azze ve Celle yerin üstüne varis oluncaya kadar, yeryüzüne ve üstündekilerine varis oluncaya kadar böylesi adamlar, böylesi tipler devam edecekler. Bilinçli veya bilinçsiz bunu yapacaklar. Böylesi insanlar olacak. Bize düşen böylesi insanlara dikkat etmemizdir. Böylesi insanlara dikkat etmemiz gerekir ey Allah'ın kulları. İmanımız ve ahlakımız fitne ve fesat ehline dikkat etmemizi gerektirir. Onlara kulak vermeme, onlarla ilgilenmeme, onlara yönelmeme, onları meclislere sokmama, onlarla oturmama imanımızın, ahlakımızın, dinimizin gereğidir. Biz Müslümanlar olarak buna çok dikkat, çok dikkat etmeliyiz. Bu tiplere Allah için, dinimizin selameti için, Müslümanların birliği için hiçbir şekilde meclislerimize almamamız gerekir. Müslümanları eleştiren, Müslümanların birliğini eleştiren, onların davetlerini eleştiren, İslam alimlerini, İslam davetçilerini, tevhid ümmetini eleştiren bütün taifelerden, bütün fertlerden yüz çevirin. Onları masalarınıza, onları meclislerinize oturtmayın ve onlardan uzak durun. Onlardan uzak durarak Rabbinize yaklaşın ve bunu bir ibadet ve Allah'a yaklaşma vesilesi olarak kabul edin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.